Gezerken burada böyle güler yüzlü bir amcamızla karşılaştık. Şen, şakrak, maşallah. Rabbim böyle ömür boyunca son nefesine kadar muhabbetini hep böyle kılsın amcam.
Amin. Allah razı olsun.
Sizi bir tanıyalım.
İsmim Hasan. Soy ismim Uysal. Erzurumluyum ben. Sivas'a yetmiş beşte makine getirdim. Kepçe kamyon. Başıma bazen işler geçti. Gidecektim. İstanbul'dan geldim buraya. Daha da gidemedim, kaldım.
Hasan amca sen yetmiş beşten beri kayıp mısın yani? otuz yedi yıldır seni arıyorlar.
Kim arıyor?
E biz onun için geldik. Dediler ki yetmiş beşte makineleri götürdü.
Ha öyle mi? Tamam, buradayım.
Makineyi de sattı, parasını yedi, o gün bugündür yok piyasada.
Yo ben yo vallahi öyle bir şey yapmadım.
Sivas'ı anlatırsan sen nasıl anlatırsın Sivas'ı?
Sivas çok iyi. Mesela yüzde yetmiş, yüzde seksen adamları çok şeker ama öbürlerin Araz Nehri'ne at geçsin. Ha.
Yani her yerde böyle yüzde seksen az bir rakam değil iyilik.
Çok iyi tabii, çok ama çok iyileri de var tabii.
Peki Erzurum'da yüzde kaçı iyi?
Erzurum hiç bilmem abi.
Hiç bilmezsin ben.
on iki yaşında çıkmışam, Muş'a yayan gitmişim, orada işe girmişim, çalışmışım. Hı? Sen benden mi uğraşıyorsun ki ne?
Sen çok tehlikeli bir amcasın.
Ne?
<laughs> Hasan amca diyor ki hele dadaş hoş musan?
Dolu musun, boş musun, ayakların yan basık, yoksa saçar hoş musun? Hopla yavrum yaz geldi, çarşıya kiraz geldi, aldım bir okka kiraz, o da bana az geldi.
O da sana az geldi ama sohbetin bize yetti. Sohbetine doyum olmuyor. Nereye gidiyorsun Hasan amca? Köşeye sıkıştın.
E yeter ya, beni sıkıştırdın, yeter.
Gel gel gel.
Yeter vallahi yeter, yok.
Tam vedalaşalım. Gel gel.
Ha tamam, hadi Allah'a ısmarladık.
Bir dakika izleyicilerle uzat elini. Televizyonda uzatıyorlar şimdi onlar.
Okey.